Ölümü kanlı canlı karşınızda görseniz ona ne söylerdiniz? Üstelik ölümle bir yolculuğa çıkacaksınız ve sadece anlatmanın zevki için birbirinize hikayeler anlatmanız karşılığında size yaşamınızdan bir saat daha verecek. Oldukça garip bir yolculuk olurdu değil mi? Ölüm ve Cezzar Dede yolculukları boyunca korku, din, aşk ve cennet temalı sekizer hikaye anlatıyorlar birbirlerine. E, dolaylı olarak bizlere. Aa, bu arada ben Esra. Binbir Gece Masalları tadında, hatta onun parodisi diyebileceğimiz hikayeleri içeriyor bu kitap. Bu hikayelerde Doğu ve Batı mitolojisinin iç içe geçtiğini, hatta çoğu yerde ayırt edilemediğini görüyoruz. Bu da hikayeyi içine dalması keyif verirken üzerine söz söylemesi zor hale getiriyor. Biz yine dilimiz döndüğünce kitabın şaşırtıcı temasından biraz bahsedelim. Eğitim sistemini vampir temasıyla, taassubu Budist hikayesiyle, İnsanlığı dünya tarihiyle ve cenneti çocuklarla anlatmıştır. Kitapta uzun İhsan'la kaçışı, Cezzar Dede ile teslimiyeti görüyoruz. Peki bunu nasıl yapıyor? Bir bakalım. Geçmişime bakıyorum da hayat bugüne kadar bana hep güzel şeyler göstermiş. Bu dünyada her şey güzel. Çirkinlik diye bir şey yok. Kim bilir? Sadece aldanarak ve büyük bir budalalıkla onda çirkinliği görenler çirkindir belki. Ama ben dünyayı korku duygusuyla değil, güzellikle tanıyorum. Benim ona baktığım gibi dünya da bana bakıyor ve gülümsüyor. Ben ona neden gülümsemeyeyim? Edebi bir roman olmasına karşılık kitabın felsefi altyapısının doyurucu olmasında yazarın iyi bir felsefe tahsili yapmış olduğunu anlıyoruz. Ege Üniversitesi'nde okumuş ve iki bin on bir yılında aynı üniversiteden emekli olmuştur. Sosyal mecralarda göz önünde olmamayı tercih etse de kitaplarıyla adından çokça söz ettirmiştir İhsan Oktay Anar. Öyle ki Efrasiyab'ın hikayeleri İngiltere'de tiyatro oyununa uyarlanıp sahnelenmiştir. Ödüllü yazarın okuldan kaçıp liseden atılması dışında bir sorun yok. Tabii okuldan kaçtığı zamanlarda kütüphaneye gidip şimdiki dolu dolu eserlerini yazmasına ortam hazırlayacak kitaplar okurmuş. Genellikle göndermeler içeren yazın tipini kullanıyor yazarımız. Bu bağlantıları çözünce okuması çok daha keyifli oluyor. Yine bu arada kitabın esin kaynaklarından biri olduğunu düşündüğüm yedinci Mühür filmini izlemenizi de tavsiye ederim. Tüm bunlarla birlikte kitapta yer yer gizil yani örtük mesajların da bulunduğunu eleştirel bir bakışla söylemeden geçemeyeceğim. Estetik, mizah, felsefe, mistisizm ve fantastik olayları satır satır okuyarak ufkunuzu genişletmek ve yeni kelimeler öğrenmek için hemen kitabı edinin derim. Selametle.